Çocuk için öğretmen ayarlandı mı?
Öğretmeni burada.
Ne demek bu?
Ali ile bir süre yabancı birinin ilgilenmesini istemiyor.
Bu iş burada bitecek. Herkes her şeyi öğrenecek.
Usta sana rüyamdan bahsetmiştim ya. Kapıyı buldum, açtım sonunda.
En sonunda pusula sana doğru gösterdi yani.
Hemşireymiş Nihan'ı zehirleyen.
Bu çöl faresi şimdi gerçekten masum mu?
Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Dizinin bu bölümünde Orhun yeni bir karar alacak. Orhun'un almış olduğu bu karar tabii ki Afife'yi çok sinirlendirecek. Çünkü bundan sonra Ali'nin eğitimiyle tamamen Hira ilgilenmeye başlayacak. Afife Hira'yı hala bir köle olarak gördüğü için bu durumu kabul etmek istemeyecek ama bir yandan da zaten Afife Ali'den hiç haz almıyor. Bu yüzden de bu durumu çok fazla önemsemek istemeyecek. Afife'nin asıl amacı Ali'nin bir an önce o konaktan gitmesi olacak. Bu yüzden de Afife gizli gizli planlar yapmaya devam edecek. Eda ve annesi ise boş durmayacak. Videoyu tekrar alabilmek için elinden gelen mücadeleyi verecekler ama bu defa onları beklemeyen bir olay olacak. Eda ve annesi videoyu aldıktan sonra videoyu tamamen izleyecekler ve bu defa Hira'nın masum olduğunu öğrenecekler. Bu durum ise ikisini çok sinir edecek. Ama Eda bundan sonra şöyle bir plan yapmaya başlayacak. Videonun orijinalini Orhun'un bilgisayarından silecek ve videonun tek nüshası kendinde kalacak. Eda bu video ile oynamaya başlayacak. Videonun yarısını kesecek. Daha sonra ise bu videoyu Afife'ye gönderecek. Olaylar ise bundan sonra başlayacak. Orhun bir an önce Eda'ya müdahale etsin. Eda'nın artık o konakta yeri yok. Ondan nefret ediyoruz diyenler videoyu beğensin lütfen. Bizler Eda'dan nefret ediyoruz ama bir süre daha Eda o konakta kalmaya devam edecek. Maalesef ki dizinin ilerleyen bölümlerinde Afife'nin eline o videoda geçecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı iletmeyi unutmayın.